gitmedi. Renklerinin aşığıyız anla sana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya. Nitir artık şampiyonluk hasretini. Hüzünleri, kederleri at kenara. İnan bize göreceğiz güzel günleri. Renklerinin aşığıyız anla sana. Gel bu sene hep beraber yemin edelim. Bizim için yüreğini koy sahaya Bitir artık şampiyonluk hasretini üzümleri kederleri at kenara İnan bize göreceğiz güzel günleri Renklerinin aşığıyız Allah sana Gel bir sene hep beraber yemin edelim Bizim için yüreğini koy sahaya Bitir artık şampiyonluk hasretini Üzümleri, kederleri at kenara Çağımıza göreceğiz güzel günleri Renklerini Allah sana Gel bu sene hep beraber yemin edelim Hüzün için yüreğini koy sahaya Getir artık şampiyonluk hasretini Hüzünleri, kederleri at kenara inan bize göreceğiz güzel günleri Renklerinin aşığıyız anlasana Gel bu sene beraber imin edelim Bizim için yüreğini koysa ya Bitir artık şampiyonluk hasretini Üzümleri kederleri at kenara İnan bize göreceğiz güzel günleri Renklerinin aşığıyız anlasana Gel bu sene hep beraber edelim Bizim için yüreğini koy sahaya Getir artık şampiyonluk hasretini Hüzünleri, kederleri at kenara İnan bize göreceğiz güzel günleri Renklerinin aşığıyız anla sana Gel bu sene hep beraber yemin edelim Bizim için yüreğini koy sahaya Bitir artık şampiyonluk hasretini Hüzünleri, kederleri at kenara İnan güzel bize göreceğiz güzel günleri Renklerinin aşığıyız Allah sana İnan sene hep beraber yemin edelim Bizim için yüreğini koy sahaya İnan artık şampiyonluk hasretini Hüzünleri, kederleri at kenara İnan bize göreceğiz güzel günleri Lay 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 la lay lay la la